Bugün Dünya Çay Günü'ymüş. Çayın haberi var mı yok mu bilmiyorum ama en azından çay severlerin Dünya Çay Günü'nü tebrik ediyorum. Yani benim için çay hayatımda çok önemli yeri olan bir içecektir. Hani içki deyince başka bir şey anlaşılıyor, içecek deyince başka bir şey anlaşılıyor. Çok severim çayı. Sabahları en az 3-4, akşamları daha fazla çay içerim. En çok da çaydan zevk aldığım anlar Ramazan'da iftardan hemen sonra içilen çaylardır. Sabah çayının ayrı bir tadı zevki, akşam çayının ayrı bir tadı zevki vardır. Ve bu zevk yanında çay hakikaten vücudumuz için çok da faydalı bir içecektir. O kadar ki ben şunu hatırlıyorum. Bu malum dönemde ben yeşil ve siyah çaydaki bileşiklerin o malum mikrop var ya, ona karşı vücudun savunmasında rolü olduğunu bildiren bilimsel araştırmalara dayalı yazılar yazmıştım ve ne yazık ki bu yazılarım sosyal medya denen o sistem tarafından sansüre uğramıştı. Bana aylarca herhangi bir paylaşım yapmama müsaade edilmemişti. Size de çay içmenizi tavsiye ederim. Yeşil çay daha faydalı gibi bilgiler var. Doğrudur. Bilim adamları yapmışsa <laughs> demek ki doğrudur. Fakat ben ya tadını sevmiyorum. Arada içiyorum da ya bu bizim bildiğimiz çay gibi çay yok hakikaten. Yalnız çay içerken iki şeye dikkat etmek lazım. Bir tanesi çay şekersiz içilmeli. Ben talebeyken, üniversiteye hazırlanırken, üniversiteyken şu bir bardak çaya en az 3-4 tane şeker açardım, atardım. Bal gibi içerdim. 40 seneden beri, belki 50 seneden beri çayı hep şekersiz içiyorum ve çayın tadına, zevkine o zaman daha çok varıyorsunuz. İkinci şey de lütfen şu sallama çayları, o bir de plastik naylon içinde olan sallamalar var. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Bunların içindeki kimyasallar, mikroplastikler vücudunuza giriyor ve başınıza olmadık işler açıyor. Sağlığınıza.